Gösterdiniz. Kalanları çeksin hep.
iki bin on üç iki bin on dört yeni çeltik sezonumuz bugünden itibaren başlamıştır. E, fabrikamıza ilk çeltik getiren e, çiftçi arkadaşımızın çeltiğini kurutma makinesinde bedava kuruttuk. İkinci çeltik getiren arkadaşımıza hediye olarak bir tane Cumhuriyet altını hediye verdik kendisine. Bundan sonra gelen çeltikler artık vatana, millete, devletimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hayırlı bir sezon geçiririz. Çiftçilerimiz için, fabrikacılarımız için ve devletimiz için çok iyi geçeceğini inşallah umut ediyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ee, Osmancık doksan yedi çeltiği dünya markası olmuş bir çeltik artık. Dünyanın her tarafında ekilebiliyor şu anda. Ve Türkiye'nin her tarafında aynı şekilde Osmancık doksan yedi ağırlıklı olmak üzere ekim yapılıyor. Osmancık doksan yedi pirincinin gerçekten e, Osmancık'ta yetişmesinden dolayı çok güzel bir damak tadı var. E, verimli bir çeltik ve vatandaşımız da çiftçimizin de yüzünü güldürüyor. İnşallah bundan sonra yine aynı şekilde Cenab-ı Allah yardımcımız olur. En iyi çeltikleri Osmancık olarak biz üretiriz. Devamında inşallah biz getiririz. Hayırlı uğurlu olsun.